Herkese merhabalar, ben Hüdayi Karapınar. Bugünkü videomuzda sizlere e, videolarımı nasıl kurguladığımı anlatacağım arkadaşlar. E, kullandığım iki tane program var. Birisi Final Cut Pro Apple'ın, e, diğeri Adobe'un Premiere Pro arkadaşlar. Bunları tanıtmaya çalışacağım. Aynı zamanda da programlara giriş dersi gibi bir şey olacak. E, basit kurgu nasıldır, e, nasıl yapılır tarzında bir ders olacak. E, bunu yapmamın sebebi de e, gün geçtikçe YouTuber'ların artması, e, gerek de zaten e, hali hazırda bulunan YouTuber'ların çoğunun e, video kurgulamayı bilmemesi üzerine onlar için de faydalı bir e, ders olacağını düşünüyorum. E, yapılacak olan işlemler de zaten basit, dediğim gibi e, basit kurgu düzeyinde olacağı için çok zor bir şey olmayacak. E, öncelikle şöyle Final Cut Pro ile başlamak istiyorum arkadaşlar. E, tabii bunu e, Mac kullanıcıları için anlatıyorum. E, programı açtığınızda böyle bir arayüz gelecek arkadaşlar. E, şurada görmüş olduğunuz gibi e, birkaç tane e, dosya var. Mesela bir tanesinde kurgu yazıyor. Bunu ben oluşturdum az önce. Burası sizde boş olabilir. E, yeni bir event veya yeni bir proje oluşturmanızı isteyebilir. Yeni bir event oluşturup e, oluşturduğunuz zaman event name e, o günün tarihi olur arkadaşlar. İsmini değiştirebilirsiniz. Event bir dedim mesela. Oluşturduktan sonra burada yerini alacak. Ondan sonra varsa e, kanalınızın introsunu şu, şu şekilde başa koyuyorum. Ondan sonra e, kurgulamak istediğiniz e, videoyu ortaya. Ondan sonra da e, kanalda e, video sonu intronuz varsa eğer onu da şu şekilde sona yerleştirdiğiniz zaman e, temel kurguya e, başlamaya hazırız arkadaşlar. E, öncelikle arayüzden biraz bahsedeyim. Şimdi şunları bir kısayım önce. Bunda ne olduğunu birazdan göstereceğim size. Ee, öncelikle videomuzu kesmek istiyoruz. Nasıl yapacağız? Şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane ok var. Buna tıkladığımız zaman ufak bir liste açılıyor. Blade'i seçersek burada kısa yolunu gösteriyor. Yani B. B'ye bastığımız zaman Blade e, aracını seçmiş olacağız arkadaşlar. Şu şekilde seçelim. Mesela ben şuradan kesmek istiyorum. Şuraya tıkladığım zaman gördüğünüz gibi videoyu ikiye böldü. Ortada bir çizgi var zaten. Sonra tekrar Select Tool var. A'ya bastığım zaman da tekrar gördüğünüz gibi oynar hale geldi. Kesmeseydim eğer bu video bütün bu şekilde oynamaya çalışacaktı. Yani oynayacaktı zaten de. Neyse, yaptığımız işlemi geri almak için de C T R L Z tuşu, pardon Command Z tuşu arkadaşlar. Mac için anlatıyoruz zaten. Yaptığımız zaman şu şekilde gördüğünüz gibi Videonun kesik olan kısmı eski haline gelmiş oldu. E, videoyu kesme bu şekilde arkadaşlar. E, onun dışında e, videomuzu kısaltmak istiyoruz. Ama nasıl yapacağız veya uzatmak istiyoruz. Şuraya son kısma geldiğiniz zaman bakın şurada da e, büyüteç işareti var. Biraz yaklaştırdığınız zaman şöyle daha yakından göstereyim ben size. Bakın son kısmına geldiğiniz zaman bir işaret çıktı, gördünüz mü? Bunu tutup yana doğru açabilir veya içe doğru çekip kısaltabilirsiniz. Tabi bu e, yana doğru açma olayı, uzatma olayı e, eklediğiniz videonun e, temel uzunluğu, ana uzunluğu ne kadarsa oraya kadar gider arkadaşlar. Atıyorum bu e, kaç saniye? yirmi saniyelik bir intro. Siz bunu tutup da otuz saniye uzatamazsınız. Sadece kısaltırsınız. Kısalttığınız taraftan da tekrar ileriye doğru ana uzunluğuna getirebilirsiniz. Burada mantık budur. Tekrar biraz uzaklaştıralım. Şimdi bunu yaptık. E, videomuza arka planda çalan bir müzik istiyoruz değil mi anlatırken? Onu da şöyle yapalım. Şuradan bir tane müzik alayım. Mesela şunu aldım. Şuraya bıraktım şu şekilde. Neymiş bu müzik? Şöyle bakalım. Böyle enstrümental hoş bir müziğimiz var. Sen bir dur bakalım. Şimdi bunu diyelim ki videonun e, intronuz bitti. Siz konuşmaya başladınız. Aynı anda da müziğin çalmasını istiyorsunuz. Nasıl yapacağız? Şu şekilde isterseniz böyle de bırakabilirsiniz. Fakat böyle bıraktığınızda tam aynı yere denk gelmeyebilir. Şimdi böyle bıraktım. Biraz yaklaştıralım. Bakalım nereye denk gelmiyor da çok yaklaştırmışız. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi uzaktan attığımız zaman çok yakın gözüküyordu birbirine. Fakat şimdi baktığımız zaman biraz daha uzakta duruyor. Şu şekilde tam görmüş olduğunuz gibi şu halde olduğu zaman videomuz başladığında e, müzik de çalmaya başlayacak. Şu alttaki videoyu da ben e, daha önceden kurguladığım için bu şekilde e, intro birlikte yapışık gözüküyor. Problem değil. Önemli olan zaten burada mantığı anlamanız. E, onun dışında e, müziği yüklediniz. Müziği yüklediğiniz zaman arkadaşlar sizin anlattığınız sesleri kendi sesinizi bastırabilir. O yüzden de şurada görmüş olduğunuz gibi az önce müziğin sesini kısmıştım. Bunlar bizim layer'larımız olarak düşünürsek arkadaşlar, şu şekilde bakın ortada ufak bir çizgi var. Şu şekilde gözüküyor zaten, oynattıkça da videonun sesini bize veriyor. Kendi sesinizi yükseltmek için, ana videonun sesini yükseltmek için bu çubuğu yukarı doğru uzattığınız zaman artı on iki desibel daha fazla ses gelir. Müziğin sesini düşürmek için de şöyle biraz aşağı doğru çekerseniz mesela eksi on iki veya eksi dokuz. Bakalım nasıl bir fark olmuş bakalım.
Ondan sonra After Effects'i açtıktan sonra e, Effects Preset'ten
Mesela kendi sesim çok fazla geliyor. Bunu biraz daha kısacağım.
Şimdi tekrar dinleyelim.
Gördüğünüz gibi şöyle bir yer geliyor karşımıza. Buradan e, animation
Şimdi biraz daha iyi gibi duruyor. Şimdi bunları tekrar kısacağım. Çünkü e, videoyu oynatırken e, oynattığım yerdeki sesler gelecek, karışmasın. E, bu videoda veya müzikte sesi ayarlamak işlemini yaparken arkadaşlar e, sesleri kısıp veya yükselttikten sonra bir ön izleme yapın. Kendi sesinizle videonun e, müziğin sesi nasıl, dengeli mi veya biri birisinden baskın mı değil mi, onu ayarlamak için mutlaka ön izlemesini yapın. Ee, onun dışında göstermek istediğim ufak bir iki şey daha var. Şuradaki menüyü görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Burada bizim efektlerimiz, e, lower third dediğimiz e, alttan çıkan şu haberlerde çıkıyor ya, sağdan soldan kırmızı şeyler, yazılar geçiyor. O tarz şeylerimiz, transitions'larımız, geçiş efektlerimiz var arkadaşlar. Mesela transitions dediğimiz nedir? Şöyle kısaca bir göstereyim. Mesela şöyle üzerine geldiğimiz zaman zaten nasıl bir şey olduğunu bize ön izlemesini burada yapıyor. Bu transitions dediğimizde zaten iki video arasındaki geçiş arkadaşlar. Böyle biraz daha havalı olsun gibisinden göstermek için. Mesela küp. Kübü kullanalım. Nasıl bir şeymiş? Mesela videomuzu kestik şuradan, değil mi? Şuradan videoyu kestik arkadaşlar. Bunun arasına bir geçiş koyalım. Buradan tutup sürükleyip sadece şuraya bırakmanız yeterli olacaktır. Bir ön izleme yapalım. Nasıl bir şeymiş? Gördüğünüz gibi böyle bir geçiş efekti var. Burada bir e, kırmızı bir çarpı işareti çıktı ama bu da sanırım ben bunu farklı bir şeyde yüklediğim için kullanım süresi dolduğundan e, kullandırtmayacak çakallar. Zaten programın kendi içeriğinde e, bir sürü şey var arkadaşlar. Bir sürü transitions'tır, lower third'tür, işinize yarayacak her şey var. Hiç şüpheniz olmasın. Tabi yine e, dışarıdan eklentilerde yükleyerek e, bu içerikleri zenginleştirmemiz mümkün. Onu da söylemekte fayda. Şöyle bir tane daha göstereyim arkadaşlar. O da şöyle blurlu bir şey olsun. Ön izlemeyi başlatalım. Gördüğünüz gibi bu da böyle değişik bir geçiş efekti. Ee, onun dışında burada bir sürü şey var zaten. Bunları geçelim. Text efektlerine bakalım arkadaşlar. Ee, burada e, credits dediğimiz e, filmlerin, dizilerin sonunda akan yazılar var ya, o tarz şeyler var. Şöyle ön izleme yapalım. Daha iyi anlamanız için. Burada bu tarz bir şey var. Lower thirds dediğimiz e, mesela bir video çektiniz. Videonuzda bir altyazı geçmesini istiyorsunuz. Mesela bir web sitenizin tanıtımını yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir lower third'ümüz var. Şu ön izlemesini alalım. Böyle bir şey. Bunu mesela e, şurada Görmek istiyorum ben. Şu biraz yaklaştıralım. Bunlar biraz da daha kısa süre ekranda kaldığı için böyle ufak gözükebilir. Yaklaştırmanıza fayda var. E, bunu buraya attık diyelim. E, yazıyı değiştirmek için ne yapacağız? Üzerine çift tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Burada böyle. Yazıyı silip bir şeyler yazabilirsiniz. Küçük şeyler yazabilirsiniz. Karalayabilirsiniz şöyle artık nasıl istiyorsanız. Deneme yazdım, bıraktım. Yazımızı yazdık. Şuradan mesela line ikiden seçip rengini değiştirebilirsiniz. Şu şekilde. Onun dışında size'dan boyutunu ayarlayabilirsiniz. Text kısmından da şurada normal yazan yere tıklayıp atıyorum iki D Styles'tan şeklini değiştirmek istiyorsunuz. Mesela neon yapmak istiyorsunuz. Şöyle neon yaptığınız zaman gördüğünüz gibi yazı tipi de değişmiş oluyor diye düşünüyorum. Şurada bakalım ne varmış. Burada da bizim için farklı şekilde arka plan efektleri. Şu şekilde. Bunlar daha çok sanırım grafik dizaynla uğraşanlar için veya atıyorum motion design'la uğraşanlar için olabilir. Yine de kullanmak isterseniz buradaki paneli kurcalayıp e, farklı şeyler öğrenebilirsiniz. Ne var ne yok en azından bakabilirsiniz. Zaten yapmanız gereken tek şey sürükleyip buraya bırakmak. E, onun dışında yine atıyorum lower third elimizdeyken bunun daha uzun süre ekranda kalmasını istiyorsanız şuradan tutup süresini uzatabilir, kısaltabilirsiniz. Çünkü bu video olmadığı için e, az önce anlattığım gibi videoda belli bir yerden sonra ileri doğru oynatamıyorduk. Çünkü videonun temel e, ana uzunluğu yirmi saniyeydi. Bunun fakat öyle bir olayı olmadığı için bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bir saat boyunca ekranda altta kalabilir. Onun dışında e, videomuzu kurguladık. İşimiz bitti. Ne yapacağız? Bunu nasıl çıktısını alacağız? Şurada üstte file yazıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. File'e tıklayıp Send to Compressor yazıyor. Ona tıkladıktan sonra Apple Compressor isimli program açılacak. Apple Compressor de nedir? E, nasıl e, Adobe'un e, Media Encoder isimli programı varsa, yani çıktıları almak için Converter isimli bir programımız varsa böyle, Apple'ınki de Apple Compressor arkadaşlar. Videomuzu buraya yolluyoruz. Burada Add Output yazıyor. Ona tıklıyoruz. Atıyorum e, H D yedi yüz yirmi p olsun. Bunun ayarı da Video Sharing Services diyor. Yani video paylaşma servislerine göre burada farklı farklı zaten ayarlar mevcut. yedi yüz yirmi p'yi seçiyorsunuz atıyorum.
Ayarlar yükleniyor. Start Batch'e basıyorsunuz. Ondan sonra burada bekliyorsunuz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Burada zaten işlem bittikten sonra ya masa üstüne atacak ya da işlem bittikten sonra şu complete'ten gözükecek zaten. Açıyorsunuz buradan. Şu şekilde. Şuradaki e, büyüteci tıkladığınız zaman dosyanın konumunu önünüze getirecektir arkadaşlar. Ondan sonra yüklemeye hazırdır. Bunda da anlatacaklarımız bu kadar. Şunu durdurayım. Boş yere çıktısını almasın. Evet, bu programla anlatacaklarımız bu kadar. Bundan sonraki videoda da Premiere ile kurgunun nasıl yapıldığını anlatacağım. İzlemek isteyenler onu da aynı şekilde izleyebilir. Bunu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.